Mustafa Öztürk olayına baktığımız zaman hiç şaşırmadığımız bir takım internet siteleri, gazeteler, mesela Yeni Şafak bugün manşetin yanında yukarıda vermiş. Mustafa Öztürk'ü Yeni Şafak bir zamanlar 28 Şubat döneminin bir tür direniş mevzisi, mecrası olarak namı vardı. Şimdi uzun bir zamandır zaten bir 28 Şubatçı şeklinde aynı zihniyetle faaliyet gösteren, faaliyet gösteren diyorum, dikkatiniz çekerim, bir gazeteye dönüşmüş durumda. Hiç şaşırtıcı değil. Ama arada mesela e, yumruk vuran bazı isimlere bakıyorsunuz. Bunlar yakın bir zamanda kendileri de mağdur olmuş ve insanları kendileriyle dayanışmaya çağırmış insanlar. Mesela Alpastan Kuytul, Furkan Vakfı'nın lideri hapse girdi. E, kendi taraftarları da hapse girdi. Bir mağduriyet yaşadı. Biz e, bunu medyaskopta ilk dile getirenlerdeniz. Kendileriyle de yayın yaptık. Ben yayın yaptım. Şimdi e, bakıyoruz Kuytul kendisi Mustafa Öztürk'ün nasıl kötü birisi olduğu üzerine uzun uzun sözler ediyor. E, hiçbir yerinde hani bir linç ediyormuş gibi yapmıyor ama bu yapılanın ee, yanlış olduğunu söyleyen bir şey yok. Dolayısıyla o da bir yerinde yer alıyor. Ya da bir başka isim Mustafa İslamoğlu yine dışlanmış İslam hareketin dışlanmış isimlerinden birisi. Bir anlamda mağdur edilmiş isimlerinden birisi. O da bir vesileyle e, gerek e, Mustafa Öztürk'ün söyledikleri gerekse üslubu üzerine bir takım laflar söyleyebiliyor. Yani burada görüyoruz ki o çok kullanılan çok kaba bir tabir ama herkesin kendine Müslüman olması olayını çok ciddi bir şekilde bir kere daha bu olayda görüyoruz